Hop, merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuzda Real Life.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Çağrı yanıma geldi arkadaşlar. Bugün klavye bende.
Mouse bende.
Aynen o tarz bir ikilem yapıyoruz Çağrullah'la.
Uf gelmiş. Ondan dolayıdır ki Uf'tayız. Real life buluştuk bu sefer.
Aynen bir vlog da gelecek küçüğünden küçük çaplı ama.
Aynen.
Ve yar kaç Q kaç saniye? 3.
Say.
<laughs> Bir flash bir şeyler tak.
Oo!
<laughs> Abi şuraya tutsana ya. <laughs> Çağrullah.
Arkadaşlar bir trolledik orada. Allah.
Çağrullah aktif oynaman lazım. Bu Halep Üniversitesi'nde pasiflere yanlamaya benzemez yani.
Evet. Haklısın ya.
Çağrullah. <laughs> Çağrullah ortanın anasını sikiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar öğrenci evinde olduğumuz için şu an Polonya'da.
Çağrullah'la bir kerhaneye gitmeyi düşünüyoruz. Ne düşünüyorsun kerhane konusu hakkında?
Ben zaten istedim.
Evet. Çağrullah çok istedi.
Hiç yok çünkü Halep'te biliyorsunuz.
<laughs>
Biraz gözüm açılsın dedim. Zaten sokaklar hep orospu ki arkadaşlar, ayıptır söylemesi.
Nasıl yani? Nasıl oluyor? Ha bizim buranın evet.
Evet, evet.
O doğru.
Kızlar çok güzel.
<laughs>
Bayır domuzu gibiyim yani her gün.
O Carullah. Carullah adama biraz yardım edelim.
Abi şimdi yalan söylersem günah.
Carullah ama Movement'ı al da abi şuraya tut da.
Ama <laughs> Q basıyorum dur.
Tamam da movement'ı al da ben ona göre vurayım. <laughs> Abi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben orada kasiyer mayını olduğum için ben E atacağım. Evet.
Oh.
<laughs> Evet. Oyna ikisini de çekeceğim. Çekeceğim düz al. Flash ananı sikeyim diyor. Arkadaşlar Carullah biraz zihinsel engelleri var. Şeyden geçten geliyor Carullah.
Yok yok.
Benim düşündüğüm kadar hızlı düşünemediği için. Sorun ya.
Arkadaşlar biraz alkol içtim. <laughs>
<laughs> AP al. AP al.
Hop arkadaşımızın hemen yardımına koşmamız lazım. O
Güzel. Vallahi arkadaşlar rastgele basıyorum ya, anlayamıyorum çünkü Carullah'ın nasıl oynadığını. Fight içerisinde mouse'u da takip edemiyorum ya. Mouse mesela bak bunu çekerdik şimdi oynasan.
çekeceğim de bir şey de hiçbir şey demeden şey yapıyorsun.
Abi EQ.
Oğlum diyorum ya skill atacağım da bir şey de.
<laughs> Tamam adamı çekeceğim. Adama oyna. Tutuşturlayalım.
W W.
W'ye gerek yok.
Çek.
Çok iyi.
Nice.
Çok iyi oynadık. Orada Flash Q'yu gördün mü?
Çok iyiyiz.
Daha zaten tutuyordu da.
Gördüm gördüm.
Eyle bakayım şeyleri. Tamam. Bir daha Q'layalım. Tamam. Bir daha görmedim.
W.
Görmedim o kadar. İzlemiyordum. Mazur gör. Evet. Arkadaşlar biraz zor oluyor ama oynaması.
Biraz zor oluyor. Bir de burası çok sıcak. Alkol de aldık.
Ya <laughs> çekelim bak şunu oynarız. Oynarız bak herif.
Arkadaşlar Halep. Halep'te hiçbir şey yok.
Halep nasıl bir abi? Abi şunu oynarız bak herif şeyin içerisinde ya. Aa ne oldu öyle?
Bait yedik mi?
Yok aldık.
Oğlum yardım etsene Veigar.
Abi.
Veigar'ın attığı Q'yu görüyor musun?
Güzel iyi item çıktık ya yine. Ya morda da şey çıktıktan sonra Riley ile Vadi Aran Riley çıktıktan sonra tutamayacaklar.
Vadi yalan. Vallahi.
Ki yerlendi arkadaşlar Carullah biraz.
<laughs> O real life olduğu için göremediniz.
Sıcak bastı. Şunu oynarız. Oynarız bak. O flashlayacağım.
E yap.
Çok <laughs> bırak gibi.
Oğlum şey hit vurduğunda W bas. Biraz onu kendine W bas diyorum.
Kime?
Shield alıyorsun ya.
Abi W bak. Tamam canım. Allah'ım ya. Ay, oyna şunlara. Abi.
Dur oğlum. Q bassana Q bas. W bassana W bassana W bassana. <laughs> Arkadaşlar bu W'yi unutmuş ya.
<laughs> Abi sen benim oynadığım gibi oynamıyorsun bak. Ben W şeylerde basıyorum. Adı ne?
Ne hit yiyoruz hit.
Abi bak başta W bastırmasam bana şurada kule altında, tamam mı? O şu an sonda yarım kalkan canımız vardı yani. Yarıya geldiydi. Boşuna W basmayacaksın. W kolay dolan bir şey değil.
Hayır abi %100 beyazladık. W basmıyorsun.
Abi %100 beyazlayınca W basmam gerek yok.
W basacaksın tabii.
Abi Carula ona tut ama ya. E'yi tut bak ona. Elin hep ileride kalsın. Ha bak böyle çekeriz, anlatabildim mi? Evet. Bak tutuştura attım. Tutuştura atayım şuna ha. Ölecek o, ölecek.
Aha!
Oyna.
W
<laughs>
Ananı sikeyim.
Abi Q <laughs> Q basıp atmam lazımdı ya.
Şaka mı? Arkadaşlar şaka mı? Evet.
Q'yu havada vurdurmam lazımdı.
Evet.
O TVB'den evet.
Adam onu bekliyordu ya. TVB'den öğrenemedim.
Oyna abi. Oyna abi, yerlenme. Dur item çek.
Ne ya?
Karşıda V'yi aynen.
Dur oğlum.
Güzel o. Az siktir herifi kaçırdı.
Arkadaşlar arkada bir şarkı.
Veigar'ı abi şu herife tut, Veigar'ı öldürttük ya. Ultimiz de vardı amına koyayım. <laughs> Evet. Anya'ya Konya'ya.
Düz vuruşla alıyoruz arkadaşlar. Abi.
<laughs> Yanlışlıkla vurduk. <laughs> Adamın movement sayesinde. <laughs> Arkadaşlar arkadaki sesten telif yemeyeceğim.
Mazur görün. Evet, telif yiyebiliriz her an.
Mazur görün. Ya biraz zihinsel sıkıntıları var da arkadaşlar.
Dur oğlum.
Aa, bu nasıl alıyor Veigar başına?
Değişik. Arkadaşlar Polonya'da taharet musluğu yok biliyorsunuz. Mümin abiniz de şey kullanmıyor. Islak mendil.
Nasıl yani?
Gece uyurken anladım götü bok kokuyor.
Arkadaşlar ne diyor bu? Abi herif.
<laughs> Oo!
Ay.
Oğlum Garen'i nasıl aldın?
Abi sen mouse <laughs> sen kontrol ediyorsun. Ben mi alacağım gel. Abi arkaya arkaya bak. Amumu hasarı vuran. Amumu.
Arkadaşlar.
Amumu ne çıkmış? Abi şu heriflere söyleyelim de kızsınlar ya. Ya hep aynı.
Yok ya, sıkıntı yok, hadi oyna. Devam et.
Abi mikrofona ses gidiyordur.
Bir şey anlar, bir şey anlar biz. Bunun şarkısı bulunmaz.
Nasıl bulunmaz abi? Bir teli kafamıza yeriz telifi.
Telif yemeyiz, sıkıntı yok.
Çağrıllah götünü sikeyim.
Oyna oyna.
Bir base yememiz lazım.
Doğru dedin, doğru dedin.
Bounty de var üstümüzde. Oynayalım, oynayalım.
Oo.
Abi şu an evet.
Çok kötü şey. Canımız azdı, canımız azdı.
Evet. Riley, Riley. Daha etkili olur. Bence sat.
Bekliyoruz şimdi.
Şunu sat abi. Sikimize yaramayacak bu. Hızlı oynarız oyunu. Ya da bekleyin son.
Al.
Dur abi. Satmaya gerek kalmadı.
Evet evet. Anladım, anlamıştım ben zaten.
Sonra da bir Liandra ile yakma yaparız.
Aynen.
Tadından yanmaz.
Cehenneme o yapacağız onları.
Almaz, adam almasın. Adam almaz. Ah çağırdılar.
E vursana.
Bizim Q kaç saniyede dönüyor? Bir. Full Q'lu spam oynamamız lazım.
Tutturabilirsek.
Carula ne yapıyorsun ya?
Pardon, pardon, pardon. Allah'ım yarabbim, çok özür dilerim.
Kokuttum bir de.
Okuttum. Oyna, oyna.
Hakkını verdik, hakkını verdik. Abi ikili ona yar eder miyim? Etmem tabii ki de.
Etmez.
<laughs> 5-0-9 gidiyor zaten. Umarım kesinlikle kapısı açık, bu kadar olamaz. En azından kapıyı kapattırayım. Vallahi bak çok sinir.
Tamam bir ölmedim.
Bir anda ne olduğunu şaştım. Flash E.
Yok abi olmaz.
Çık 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 çık. Oyna abi oyna.
Dur lan.
Uuu yarrak yemeli.
W bassana gerizekalı.
My bad, my bir tık geç bastım ya. O son okta double attıydım ben.
W basacaktın sandım.
Twitch. Abi şunu değdirme ya ayağına ama Carullah bana taciz ediyor arkadaş.
Ayağım değil, ayağım değil arkadaşlar. Başka bir şey değil. <laughs> Pardon. Bir tane sandalye var da kucak kucağa oynuyoruz. Mazur görmezseniz oynayalım.
<laughs> Hayır arkadaşlar, yok öyle bir şey.
Burada erkekler de çok yakışıklı da ondan Mümin abinizin şeyi kaydı biraz. Değil mi abi?
Nasıl yani?
Anladım bence.
Hayır abi
Ne?
ben hala buranın en karizmatik adamıyım.
Anlıyorum.
Her gittiğim yere adımı konuştururum. En iyisi benim yani.
İyisinin iyisi misin abi?
En iyisinin en iyisiyim, iyisiyim, iyisiyim. Abi diyeceğim bak herife.
Abi kendinin mikrofonu değil de bana da <laughs> şey yapsın.
<laughs> Eğleyeceğim herifi, eğleyeceğim.
Abi eğledin de ne oldu? <laughs> W bassana abi.
Abi W burada hani bak sikim kadar canını dolduruyor.
Abi kit yemeden önce W basacaksın.
Herifin üstüne tut ki ben ultiye atayım. Ulti seçilmiyor.
Otomatik yap şunu ultiyi.
Herifin üstüne otomatikte abi zaten. Hepsi otomatikte. Hepsini otomatik kullanıyoruz. Aha arkadaşlar Carullah şu an itemları bile ben alıyorum şu an. Mousepad'den aldım yani. <laughs> Carullah dünyadan bir haber.
Ya sen şu biranı iç ya.
Arkadaşlar Carullah bugün yaptığını söyleyeyim ben size. Şimdi biz tramvaydaydık. Affedersiniz yani.
Biri sıçmış.
Abi biri, o ayrı, o ayrı. Benim demek istediğim o değil.
Aa, bana da tut mikrofonu. <laughs> Evet sen devam et şimdi.
Biri sıçmış da benim demek istediğim. Abi herifin şeyine girdin ya Veigar'ın direkt.
Abi bizimkisi sandım bizimkisi.
İşte sonra neyse arkadaşlar bir gittik ki bir tane çok güzel hatun bindi şeye. Tramvaya çok güzel bir hatun bindi. Ben de telefona bakıyordum. Şimdi nerede ineceğimize bakıyorum. Çok aşina değilim.
Hı hı.
Türkiye olsa bilirim de.
Evet evet.
Abi ey oraya. <laughs> Abi ulti ha? Şöyle ya.
Mesela şimdi W değil mi?
Abi W bak. W bu fight'ten şimdi eğer çok adam olaydı o zaman basılırdı W sen.
W basacaksın, hasar almayacaksın. Neyse sen anlat, devam et.
Neyse arkadaşlar sonracığıma bizi tanklayabiliriz mesela burada.
Öldü gerizekalı.
Çık çık Emir.
Kim o?
Arkadaşlarım çok geldi de. Ondan şey yapalım. Neyse arkadaşlar ben kenarda duruyordum. Carullah'a bir baktım ki bak item yoluna bak bakayım ne çıktı. Tamam gelmiş. İşte bir baktım ki Carullah kadının fotoğrafını çekiyor tacizci gibi. O yüzden yarım saattir de telefona bakıyor. Kadına bak.
Arka Halep'te böyle bir şey göremezdin.
Hala kadına bakıyor.
Ondan.
Tacizci arkadaşlar Carullah.
Halep'te kapalıları bile çekiyoruz.
Nasıl yani?
Halep'te öyle yani ortam. Biraz kötü yollara saptım.
Kapalı. Direkt ultiyle ult.
W bas, W bas, W.
Tamam. Güzel.
Güzel.
Kapalını nasıl çekiyor? Neyine bakıyorsun mesela kafasının? Açığını anla.
Gözüne.
Oh, nasıl insanları evimizde tutuyoruz. Bence Zhonya alabilirsin.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Zhonya da çok iş.
Bence Jackşo'dan alabiliriz.
Aslında şey de iyi gidebilir ha. Bir full AP mid denesek. Rabadon mu çıksak?
Yok.
Neden?
Bence Jak'Sho.
İyi tamam, Jak'Sho patlat.
Ya da
Büyü hasarı da. Jak'Sho. Çok AP'leri çok iş yapmıyor karşı takımın.
Taba bas bakayım.
AP'leri çok iş yapmıyor. Direkt oynayabiliriz. Ya şu sola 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 adam geliyor.
Oo. Splash neden attı ya orada?
<laughs> R'nin altında ya, elim çarptı, kusura kalma abi.
Aa,
Abi şu müzikler geliyorsa vallahi Veigar'ı koparacağım.
senin biz konuşuyoruz arada da bir şey olmaz ondan.
İyi tamam. Arkadaşlar Carolla bugün bana çok terbiyesizce bir kelime etti. Ben neden böyle bir şey yaptığını anlayamadım açıkçası. Bu arada öldük gibisinden.
Bence ölmedik.
Evet fightlanır. Adama tut, adama tut ulti alın. Adama tut ulti.
Bassana abi, adamın üstündeyim zaten.
Abi zihinsel engel. Adama tut ultiyi alalım ha. Ultimiz bile herife
Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi?
amına koyayım. <laughs> Çağır. <laughs> Çağırla kürde kaldık.
Amaç neydi ya valla.
<laughs> Sat şeyi. Abi şu kalkanı sat, ne kadar çok sevdin ya. Ha? Arkadaşlar neyse bugün Çağrı'la öyle bir kelime etti ki ne diyeceğimi bilemedim yani. Tramvaya bindik.
Ne dedim?
Şey dedi bana.
Buradaki kadınları nasıl indiririz dedi. Ben de dedim ki Carullah'cığım yani Halep'te nasılsa burada da öyle. Burada onun kadın olunca değişmiyor.
Halep'tekiyle alakası yok buraların.
Sonra bana dedi ki ben Halep'te direkt sikimi açıyordum dedi. Malafat'ı gösteriyordum dedi. Burada da öyle yapacağım dedi. Tam tramvayda açıyor arkadaşlar. Kendim feda ettim. Elimle kapadım yani. Carullah'ın Malafat'ı ellemiş olduk biraz.
Aa, ya çünkü Halep'te biliyorsunuz kızlar da görmüyor. O yüzden salladığınız zaman direkt onlar azgınlık şey yani. Kuşlar nasıl ciyaklar
Ne alakası var Carullah kuş deneci?
sevişme şeyi için.
Abi kediler mırıldar Mart ayında ya. Kuş ciyaklamaz ya.
İşte çiftleşme şeyi yani çiftleşme dansı olarak düşün abi.
100 item bekliyoruz galiba, 100 altın.
Evet. Çiftleşme şeyi olarak düşünürsek Halep'te olay bu. Avrupa'da meğersem konuşuluyormuş.
İlkel yöntemlerden gidiyorsun sen galiba.
Evet, evet. Ben konuşmadan hallettiğim için olayları genelde.
İyi ya o zaman. Ne diyeyim, senin için sevindim ya, öyle halledebiliyorsun. Daha kolay sonuçta. Peki ortam içerisinde yani sen metroda açtın ya bugün.
Daha kolay değil mi? Evet, evet.
Orada da metroda mı açıyorsun? Yoksa orada metro yok mu?
Orada metro bile yok abi. Orada develerin üstündeyiz.
Oo, devede mi açıyorsun?
Devede sürttürüyorum açıkçası.
Peki.
<laughs> Şimdi böyle söylüyorum da. Deport edilmem inşallah ya.
Peki en can alıcı soruyu sorayım mı sana?
Sor.
Hep diyorum ya. Pardon. Ya öyle bir soru ki arkadaşlar siz de anlayacaksınız dilimin sürtüşmesinin nedenini. Çağrı'la oyna. Hiç deveyi siktin mi?
Yok.
Doğruyu söyle.
Yok. Hayvan hayvan olmaz.
<laughs> Çağrı'la. Doğruyu söyle.
Vallahi hayvan olmaz.
Çok uzadı video. Bak Urf bile 20 dakika sürdüyse hızlı bitirmemiz lazım.
Evet.
İyi arkadaşlar, ben Carullah'ın böyle bir şey yapacağını düşünüyordum da beni yanılttığı için çok mutluyum. Ulti alacağız direkt.
Ah.
W bu sefer. <laughs> Elim ayağım birbirine dolaşıyor. Mazur görün arkadaşlar yani oynarken artık.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Saat de 7.30 olmuş, istersen bu maçtan sonra bir bilardo
Olur tabii.
akıtabiliriz yani.
Akıtırız, sıkıntı yok.
Ama şehir yorucu yani, bunu anlayabiliyorsundur umarım. Kim o?
Kardeş.
<laughs> Her insan kendi istediğini yapmakla yükümlüdür bu hayatta. İnsanların fikrini dinlersen gelişemez. Arkadaşlar burada yani size küçük bir... Evet. Bu arada ben attım bunu, fark etmişsinizdir. <laughs> Neyse arkadaşlar, yine benim sayemde kazandık.
Çok güzel.
Carullah dur basma ona.
Güzel bir.
Video kapanacak.